Merhabalar, ben Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu, İstanbul Medipol Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Sosyal medya üzerinden gelen sorularınızı cevaplandıracağım inşallah. Başlayalım hadi. Sigara içmiyorum ama KOAH olabilir miyim diyor bir seyircimiz. KOAH'ın şu anda %87 nedeni hem ülkemizde hem de bütün dünya için baktığımızda sigaranın olduğunu görüyoruz. Bu nedenle sigara KOAH için en önemli nedenlerden bir tanesi. Ama bununla beraber mesleki maruziyetler veya artan hava kirliliğinin oluşturduğu o kirli ortamlarda maalesef KOAH yapabiliyorlar. Yine enfeksiyonlar KOAH riskini artıran ve KOAH'a yakınlaştıran şeyler arasında sayabiliriz. Nefes darlığı sadece akciğerden mi kaynaklanır diye sormuş takipçimiz. Şunu bilmek lazım ki aslında solunum işi kompleks bir sistemin işidir. Biz buna solunum sistemi diyoruz. Neler var? Kalp var, akciğerler var, kaslarımız var. Bu kasları çalıştıran sinirler var ve aldığımız oksijeni hücrelere taşıyan, dokulara taşıyan kanımız var. Bu sistem döngüsü içerisinde herhangi bir tanesinde, yani sinir ileti bozukluğu olabilir, kas sinir kavşağı problemi olabilir, kas problemleri olabilir, kalple ilgili problemler olabilir veya kanla ilgili problemler olabilir. Bunların hepsi maalesef nefes darlığı yapan şeyler arasındadır. Sadece akciğer kaynaklı değildir ama biliyoruz ki bu işin merkezinde akciğerler var. Bu nedenle nefes darlığı varsa en önemli problem akciğerle ilgili olma olasılığı vardır diyebiliyoruz. Tabii psikolojik de olabiliyor. Bunu da unutmamak lazım. Uzun süren öksürük neden olur diyor. Birçok nedene bağlı meydana gelebilir. Bizim için aslında uzun kelimesi 3 hafta demektir öksürük açısından. 3 haftadan uzun sürmüşse artık olay ciddi bir boyuta varmış ve kronikleşmiş bir hal alıyor demektir. Bu nedenle eğer 3 haftadan daha uzunsa biz bu öksürüğü değerlendirmek isteriz. En azından bir akciğer filmi çektirmek isteriz. En kötüsünden başlayacak olursak kanser olma olasılığı vardır. Çok yoğun görmeyiz, gençlerde görmeyiz, sigara içenlerde ve daha ileri yaşlarda görürüz. Tüberküloz olabilir, hijyen şartları, çalışma ortamları çok iyi olmayan kişilerde olabiliyor. Maalesef bazen artık normal toplumda da görebiliyoruz. Veya bazı bronşektezi dediğimiz ve kronik bronşit dediğimiz veya geniz akıntısını oluşturduğu çok daha basit hastalıklarda görebiliyoruz. Basit hastalıklar çok daha yoğun bir şekilde gördüğümüz şeydir. Ama bir öksürük 3 haftadan uzun süre devam ediyorsa o zaman ciddiye alıp kesinlikle bir doktor kontrolünde takip ettirmek gerekmektedir. Evde nem makinesini kullanmak faydalı mı diye sormuş. Burada şunu söylemek lazım. Coğrafyaya göre değişir. Evin ortamına göre değişir. Şunu biliyoruz ki ısıtıcılar ve soğutucular, klimalarımız ve kaloriferlerimiz nemi tutarlar ve bu şekilde içerideki bağıl nemi azaltırlar. Ama iç ortamdaki nem düzeyimiz 30'un altına düştüğü zaman kuru bir hava oluşacaktır. Mukozlara zarar verecektir. Bu nedenle 30'un altında olacak bir durum söz konusuysa kesinlikle nemlendirici cihazları kullanmak veya ortamda açıkta su bırakmak kesinlikle faydalıdır. Ama özellikle bu dönemlerde, sıcaklığın yoğun olduğu dönemlerde deniz kenarında yaşıyorsanız bağın nemi %90'lara kadar çıktığını görüyoruz. Bu dönem içerisindeki tabii ki nem artırıcı cihazları kullanmamak gerekir. Hatta nem tutucu cihazları kullanmak biraz daha fayda verecektir. Takipçimiz diyor ki, akciğer filmimiz temiz çıktıysa ciğerlerim sağlam demek midir diyor. Şunu bilmek lazım ki akciğer filmi akciğeri anatomik olarak gösteren şeylerden bir tanesidir. Fonksiyonel herhangi bir şey sunmaz bize. Fonksiyonel bir bozukluk olabilir, astım olabilir. Astımda akciğer filmi normal gelebiliyor. Ama şunu da bilmek lazım ki akciğer filmi akciğerdeki lezyonların tamamını göstermez. %60 ile 80'e kadar bir gösterme oranı vardır. Mesela kalbin arkasını göstermez veya akciğerin alt kısımlarında maalesef göstermekte zorluk çekebilir. Ama buna rağmen bizim için akciğer filmi ön değerlendirme açısından en önemli testlerden bir tanesidir. Fakat dediğim gibi kesinlikle normal geldiği zaman normalsiniz demek mümkün değildir. İleri bir inceleme gerekiyorsa tabii ki burada doktorun kontrolünde doktorla beraber konuşarak yapmak gerekmektedir. Balgamlı öksürükte antibiyotik şart mı? Antibiyotikler öncelikli olarak balgam giderici ilaçlar değiller. Antibiyotikler bakterilere karşı etkili olan ajanlardır. Burada eğer bakteriyel bir enfeksiyon söz konusu değilse o zaman antibiyotiğin hiçbir manası yok, hatta zarar verebilir. Bunu şunun için söylüyorum. Balgamınız beyaz renkliyse antibiyotiğin faydası olmayacaktır. Balgamınız zaten rutin halde geliyorsa burada antibiyotiğin faydası olmayacaktır. Hatta bazen sabahları çıkan yeşil balgam akşamdan biriken balgam olduğu için bunlarda bile antibiyotik kullanmak gerekmemektedir. Astım ile alerjik bronşit aynı şey midir? Aslında aynı şey olsaydı isimlendirme değişmezdi. Farklı şeyler tabii ki birbirinden. Ama astımla alerji arasında neredeyse %90 birliktelik söz konusu. Bu nedenle biz bu iki hastalığı çok sık birlikte görmekteyiz. Bazen anlam kayması, kargaşası olabiliyor. Bazen birbirinin yerine kullanılabiliyor. Ama ikisi kesinlikle birbirinden farklı iki hastalığı ifade etmektedir. Takipçimiz demiş ki, Covid geçiren herkesin akciğeri zarar görür mü diyor. Covid aslında multisistemik bir hastalık yapıyor. Savunma sistemini etkiliyor, akciğerler etkiliyor. Fakat bütün hastalığı geçirenlerin tamamı akciğerde hasar bırakmıyor. Hatta vücudun diğer kısımlarında da hasar bırakmıyor. Biliyoruz ki geçirmediğini düşünen insanların %60'ından fazlası sessiz bir şekilde hastalığı geçirmişler ve bunlarda herhangi bir iz kalmamış durumda diyebiliriz.
Takipçimiz demiş ki, zatürre aşısı kimler yapılmalıdır? Zatürre aşısını zatürre geçirme ihtimali yüksek olan ve zatürre geçirdiği zaman da hayatını kaybetme ihtimali yüksek olan kişiler yapmayı öneriyoruz. Bunlar kimler? 65 yaş üstünde olan kişilere öneriyoruz. Akciğerde yapısal bozukluğu olan kişilere, bronşiektazisi, kistik fibrozisi olan kişilere öneriyoruz. Ya da kronik bir organ yetmezliği olanlar, bunlar böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi olan kişilere öneriyoruz. Ya da savunma sistemini baskılayıcı bir hastalığı olan veya ilaç kullananlara öneriyoruz. Ki bunlar kanser olabilir veya da romatizmal bazı hastalıklar nedeniyle savunma sistemini baskılayan ilaç kullanan kişiler olabilirler. Bunlara öneriyoruz. Bugün sosyal medya üzerinden göndermiş olduğunuz soruları yanıtladım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.